Soli ile de konuşalım. Ee, Soli, e, fizik öğrencisisin.
Fizik öğretmendi.
Bu, bu fizik öğretmenliği e, okuyorsun maşallah.
Evet, fizik öğretmeni.
E, Endonezya'da e, Ramazanları yaşıyorsun. E, kaç senedir buradasın Türkiye'de?
Evet. E, şimdi beşinci senem.
Beş senedir de burada sen Ramazan yaşıyorsun.
Evet.
Mutlaka aradaki far- farkları net bir şekilde görüyorsun.
Aynen.
Biraz e, anlatır mısın?
Em, mesela Endonezya'daki, Leyla Hoca'nın söylediği gibi Endonezya, Endonezya'daki Ramazan çok coşku. Yani biz gerçekten Ramazan'ın tadını çıkabilir, çıkartabiliriz. İlk günden Ramazan bayramına kadar. Mesela Ramazan e, günü, birinci günü başlamadan önce ilk biz birbirimize, arkadaşlarımıza helallaşıyoruz. E, Leyla Hoca'nın dediği gibi, evet.
Hocamızın dediği gibi.
Yani e, mohon maaf lahir batin diye. Ondan sonra e, ailemize, akrabalarımıza, arkadaşlarımıza hepsine helallaşıyoruz. Ondan sonra kendimizi büyük temizlik yaptık. Sadece evlerimizi değil, bedenimizi de büyük temizlik yaptık. Ondan sonra e, her şehir e, özel bir yemekler hazırlandı. Mesela Aceh'de diye bir yerde var. Hep et yemekleri hazırlanıyor. Ondan sonra akrabalarını paylaşıyor, fakir insanlara gönderiliyor. Ondan sonra gecesinde teravihe gittik. E, kadınlar da teravihe gittik. Sonra hepsi bembeyaz giyiyor. E, o mukenalar dediği gibi namaz kıyafeti. Ondan sonra sahurda yaptık. Sonra Ramazan boyunca, Ramazan boyunca çoğunlukla biz zaten iki ya da üç hafta tatilimiz vardı, resmi tatil. Yani gecelerde ama tatil olduğu zaman gecelerde küçük çocuklara hocalar bizi bir, e, ben hatırlıyorum küçük bir hmm, kitap verdi. O kitabı camiye götürdük e, teravihinde. Ondan sonra imama veriyoruz. Yani imamı e, mesela imama bir sohbet verdiği zaman sohbeti ne hakkında bunu yazıyoruz. Ondan sonra okula götürüyoruz. Yani e, söylüyoruz hocamıza biz gerçekten camiye gittik, teravihimizi kıldık. Hatta bazen imamımızdan imza falan aldık. Yani o kadar çok güzel.
Evet.
Ondan sonra aynen, herkes <laughs>
Evet, yani e, Soli'nin yüzünde e, yaşadığı maneviyatın heyecanlarını çok net bir şekilde lisanı halinden okumak.
evet.